Bugün e, vlogumda şunu izleyeceksiniz. E, üç tane hayatının e, dörtte üçünü Antalya'da geçirmiş <laughs> olan bireyin eksi on ikide seninle ilgili şöyle bir hissim vardı, artık yok. Söyler misin?
E, artık senden korkmuyorum dedim. Evet.
İyi bir fiziğe sahip olduğunu düşünüyor. Çünkü öyle görüyor. Çünkü inceltici taktırmış gözüne.
Ama gerçekten zayıfsın. Sen öyle görmüyorsun kendini. Zayıfsın.
Bilmiyor mu ya? Sonra korkmayacağız mı?
Bilmiyorum. Son yıkamanın bir kapağını sirkeyle yıkıyormuş kendini.
Herkese merhaba. Şimdi e, şu anda az önce görmüş olduğunuz araca bindik. E, o kadar rahatız ki şu an. Ben aslında normalde de hep bu araca binsem çok iyi olur. Ama nerede? Neyse. Nafaka yeseydim binerdim. Neyse tamam. Hiç laf söylememiş oldum şu an. E, şimdi bugün e, vlogumda şunu izleyeceksiniz. E, üç tane hayatının e, dörtte üçünü Antalya'da geçirmiş <laughs> olan bireyin eksi on iki derecede <laughs> karla mücadelesi, kütüğü Antalya'da olan bir bireyin kayak deneyimi gibi. E, bugün biz yine e, çok kısa süre arayla e, bir hayal için yola çıktık. O da Emir'le beraber, e, Emir'e söz verdiğim üzere bir kar tatiline götürecektim onu. Kar! Evet, ondan sonra o yüzden e, sevgili Aslı Tümer'in davetiyle ve e, gerçekten bence Uludağ'ın en güzel oteli olan Kervansaray Otel'e doğru yola çıktık. E, Aslı'yla vlogun devamında Aslı'yla sizi tanıştıracağım. E, Aslı benim için çok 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 değerli bir kişi. Aynı zamanda beni izleyen insanlar için de, yani bu hastalık sürecinden olanlar olabilir, annem için de. Annemi de şurada şöyle göstereyim. Anneciğim merhaba de. Telefon dengesiz biraz titreyebilir. Bu vlogda e, Aslı'yla tanıştıracağım sizi. Uludağ'daki kayak deneyimlerimize bakacağız. E, sevgili kuzenimle tanıştıracağım. O da Antalya'nın gerçekten çok nevi şahsına münhasır insanlarından biridir. Onu da tanımanızı isterim yani. Vuslat kadar seveceğinizi düşünüyorum. E, yolculuğumuz şu an itibariyle başladı.
Osman Gazi'ye girişim benim için çok önemli. Çünkü iki yüz lira verdiğim yere sekiz yüz lira vereceğim için aşırı mutluyum. Neden? E, çünkü hayır, iki yüz gidiş, iki yüz dönüş veriyorduk. dört yüz liraya gidip geliyorduk İzmir'e. Yani Bursa'yı kısaltıyorduk. Ama şu an dört yüz, dört yüz, sekiz yüz lira vereceğiz ve hiçbir şey değişmeyen bir şeye daha pahalı vereceğiz. Nasıl? Harika. Efendim Emir'cim. Bu arada arabayla gitmiyor olmamızın sebebi e, Instagram'a fotoğraf çektirmek veya lüksümüze düşkün olduğumuzdan değil. Herkese merhaba. Nasıl bir anda? Siz, e, size böyle ufak bir kar gösterdim. Sonra kar kombinimle geldim. Dur şuradan çekeceğim. Göstereceğim kendimi. Nasıl göstereceğim bilmiyorum şu an. Hiç ayna da bulamıyorum ayol. Dur. Heh. Göstereceğim şimdi kendimi ama neyse zaten boydan da fotoğraf çekeriz. Şimdi şu anda odaya yerleştik sevgili kuzenimle birlikte. Ondan sonra Emir yardımcımız ve annem e, yan odada kalıyorlar. Ben e, içime içlik, onun içine bilmem ne, onun içine bilmem ne, onun içine bilmem ne giydim. E, şu anda aşağısı bayağı kalabalık ve korkutucu açıkçası benim için. Çünkü ben ilk defa ilk defa bu derece kar görüyoruz hepimiz. Nasıl?
E, gönül isterdi ki size böyle çok aşırı profesyonel bir e, kar deneyimi yaşatayım. Ama maalesef yaşatamayacağım. Şimdi bu tatilimizi e, planlayan ve aslında buradaki güzel buluşmayı organize eden sevgili Aslı Tümer'e hemen videonun başında teşekkür etmek istiyorum. Kendisiyle çok uzun zamandır e, takipleşiyoruz ve benim böyle bu mücadelesi güzel kadınlarda canlı yayınıma katılmıştı. Annem ayrı, ben ayrı takip ediyorduk. O yüzden şimdi onunla beraber tanışacağımız ve böyle yüz yüze harika sohbet edeceğimiz için çok mutluyuz. Ee, şimdi birkaç bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra karda sınavımız başlayacak. Bu böyle uzunca bir vlog olacak çünkü üç gün boyunca buradayız. Ee, Instagram postumda, fotoğrafta, video açıklamasında ve en başında belirttiğim gibi bu aslında bir hayal. Yine yeni bir hayali yaşıyoruz birlikte. Ee, ben de bu mutluluğa size ortak etmek istedim. Şimdi artık gün başlasın. Saat dört. Herkese yeniden merhaba. Umarım sesim her şey çok güzel geliyordur. Şimdi bugün e, ikinci günümüz burada. İlk gün söylediğiniz gibi, e, daha doğrusu söylediğim gibi odaya yerleştik. Odaya yerleştikten hemen sonra böyle kendimizi dışarı attık. Çok güzel, çok güneşli, harika bir hava vardı. E, sevgili Aslı ile beraber eğlendik, içtik, güldük vesaire. E, birazcık böyle Emir'in oyun saatleri gibiydi aslında o. E, bugün sabah uyandık. İnanılmaz bir sis var. Birazdan arkamdan muhtemelen Emir geçecek. Çünkü Emir'i ilk defa on beş Ocak iki bin yirmi ikide kayak dersine başlattım. Ee, ben kendim kaymaya cesaret edemedim açıkçası. Düşmemek için, hani düşüp de burayı incitmemek için. Hava çok soğuk, hava çok soğuk olduğu zamanlarda protez çok ağır yapıyor vesaire. O yüzden çok fazla cesaret edemedim. Bugün ikinci günümüz. İki... Emir gel bakalım bir. Bir Emir'i size göstereyim. Emir, kayak nasıl geçti? Bir anlat bakalım.
Söylemem.
<laughs>
Anne, oyuncaklarımın nerede olduğunu bilsem.
Ee, biraz daha böyle sakin, hani dışarı çıkıp karda böyle biraz yürüyüş yapacağım. Daha sakince e, oturacağım. E, bir gün geçireceğim. Açıkçası burası bana çok çok iyi geldi. Doğanın iyi gelmeyeceği hiçbir şey yok. O yüzden siz de olabiliyorsa, kaçabiliyorsa kaçın. Otel dolu. E, korona şu an pik yapmış durumda. Ben tabii ki yine e, ayrı şeridimi taktım. E, maskesiz oturduğum yerde bununla oturuyorum. E, dışarıda. Yani bugün bütün gün orada e, boynumda olacak çünkü bugün cumartesi. Yani cumartesi biraz kalabalık. Bir de günübirlikçi turcu arkadaşlarımız da var. Öyle kahve, çay, e, Uludağ vlogu bu şekilde devam ediyor.
Herkese yeniden merhaba. Ben sesimi kaybettim dün aslında. Ses...
Ben de, ben de.
<laughs> Aşırı sağlıklı yaşadığımız harika bir tatilin e, sonuna geldik.
Maalesef ben erken ayrılıyorum.
Yani erken ayrılıyor dediği, ben de zaten bence burada değilim. <laughs> Bedenen buradayım ama kendim burada değil. Şimdi böyle tak diye girdik. En son nerede kalmıştık hatırlamıyorum vlogta. Ee, biraz böyle dışarıyı falan çektim. Emir'i çektim, işte oyunu şeylerini çektim.
Süper.
Ve sizi Aslı'yla tanıştırmak istiyorum ama siz zaten Aslı'yı tanıyorsunuz. Ee, sevgili Aslı Tümer. Ee, benim hemen videomun altında burada e, onun TEDx konuşmasını ve YouTube kanalını bırakacağım. Ve böyle itekliye itekliye YouTube'a devam etmesini sağlayacağım. Aslı'cığım kanalıma hoş geldin.
Hoş buldum.
Allah'ım o kadar uzun zamandır röportaj yapmıyorum ki. Çok bir kere aşırı mutlu oldum röportaj yaptığım için.
Hı, ben de öyle.
Çünkü hiç kimseyi kanalıma çıkarmaya değer bulmuyorum. <laughs>
Ya.
Tatilimize bir ile on arasında değerlendirebilir miyiz?
on.
on.
Hatta on bir.
on bir.
Sence on bir bence.
Evet. <laughs> on bir, on bir ile. Aslı bugün neden erken ayrıldığını söylemek ister misin?
Çünkü akşama katılmam gereken bir doğum günü var. Yarın da katılmam gereken bir doğum günü var. Anca hazırlanıyor ablamız.
<laughs>
Saçı makyajı.
Peki e, şeye ne diyorsun böyle influencerların ve YouTuber'ların ve çok aşırı yoğunum ve katılmam gereken bir davet var. Evet.
Aa, çok haklılar. Ben de aşırı yoğunum ve katılmam gereken bir davet var mesela. Olabiliyor böyle şeyler. Hayat.
Peki. E, şimdi biz Aslı'yla yaklaşık iki buçuk senedir e, takipleşiyoruz. Ben şu kafamdakini çıkartayım çünkü isilik olacağım, yanacağım yani. Öyle şey olsun diye çık- çıkardım. Bu arada üstümdekinin aynısından Aslı'da da var.
Evet.
Gönül isterdi ki bugün giysin ama buraya getirmemiş.
Keşke giyseydim ya.
Getirmedin değil mi buraya?
Getirmedim. Pişti olmayalım diye getirmedim.
Hadi. <laughs> Keşke giyseydin, aynı şeyle çıkardın. Neyse ben size geleyim, siz de çekeriz aynı şeyi.
Evet ya. Olur.
Ya da başka kaydırdıklarımdan alalım. O da hadi.
Aa, mantık ben aldım bile.
Hadi.
Ben aldım.
Ya. Şimdi yaklaşık iki buçuk senedir, yani iki senedir falan takipleşiyoruz Aslı'yla ve iki senedir şu planı yapmaya çalışıyoruz. Bu planı yap, yani işte beraber tatil yapma planımızın üstüne şöyle şeyler oldu. İki buçuk senedir bu planı yapıyoruz. Olabilecek, yani bir insanın hayatında olabilecek bütün travmatik olaylar,
Her türlü şey oldu. Ama her türlü şey.
<laughs> bütün travmatik şeyler oldu. Ve Aslı'ya dedim ki en son, hani daha fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. <laughs>
Ve o yani çok şükür ki bugün buradayız yani.
Çok şükür. Evet, çok şükür ki bugün buradayız. Ee, Cuma günü geldik. Beraber Cuma günü burada kavuştuk. İnanılmaz güzel ve inanılmaz konforlu bir tatil yaptık. Beraber. Burası Uludağ, Kervansaray. Hemen önünde harika bir teras var. O terasta, yani zaten üç gündür orada oturuyoruz. Sabahtan akşama kadar, hatta akşamdan sabaha kadar. E, dün adını bilmediğim bir çorbayla <laughs> kapanan.
Evet.
Ne içtiniz?
Ne içtin acaba?
Ben içmedim.
Ben mercimek içtim. Ama onlar Sarımsaklı marımsaklı bir şey içiyordu.
Sen mercimek içip geldin. Onlar galiba En son ben sarımsak marımsak bir şey, evet en son çorba içiyorlardı. Ee, çok güzel böyle gerçekten hani kendimi Çılgın Bediş'in disco zamanlarında gibi hissettiğim çok eğlenceli bir tatil yaşadık.
İğrenç müziklerimize rağmen bunu söylediğin için çok teşekkür ederim.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, şey bana dün diyor ki e, Demet şey yapar mısın?
Yani
Müziği e, çekip etiketler misin? Bok gibi. <laughs> Burayı da bipleyelim.
hakikaten ya evet yani <laughs> her şeyimiz çok güzeldir.
Hadi. Alabiliriz. Alabiliriz. Kahve içeceğiz.
Evet.
Biraz da genel kültür. Ee, kahvenin yanında neden su geldiğini biliyor musun?
<laughs> Neden?
Çünkü e, Osmanlı döneminde ya da yani bir dönemde, şimdi Osmanlı değil miydi hatırlamıyorum, ondan da linç yemek istemem açıkçası.
Hı.
E, kahve ile beraber su getirmelerinin sebebi şu: eğer sen önce sudan bir yudum alıyorsan benim karnım aç demek oluyormuş.
Allah Allah.
Ondan sonra ve senin ona yiyecek ikramında bulunman gerekiyormuş. Eğer kahveden bir yudum alarak başlarsa çok teşekkür ederim, kahven kafi demek oluyormuş.
Allah Allah. <laughs> Çok ilginç.
Nasıl?
Çok ilginç.
Sürprizlerle dolu bir insanım gördüğünüz gibi. Yer yer tarih, yer yer genel.
Yeni bir şey öğren. Her gün Demet'le yeni bir bilgi.
Hadi. <laughs> Her gün Demet'le yeni bir bilgi. Bugün aslında Aslı'nın Çağlayan Adliyesi'nin arka planını, backstage'ini çekmesini isterdim ama kendisi davette.
Kader kız.
Peki beni neden?
Çok yoğunum. Ne yapayım?
Peki az bir şey söyleyeceğim.
Ha.
İlk geldim. İlk, ilk bir, birinci günümüz bitti. Yani artık hani e, bir, insanlar birbirlerini tatilde tanır ya, tatil arkadaşlığı diye bir şey var. Birinci gün bitti ve Aslı'ya tek bir soru sordum. Gö- gerçekten göründüğüm gibi miyim? Hani orada izlediğim ve göründüğü gibi miyim? Bana tek bir şey söyledi. Seninle ilgili şöyle bir hissim vardı, artık yok. Söyler misin?
E, artık senden korkmuyorum dedim. Dedim bunu. Yani dedim ne yapabilirim?
Buraya, buraya gif yaptıracağım buna. Artık senden korkmuyorum. Böyle <laughs> büyük şeyler yapıntılarla bunu yazdıracağım.
<laughs> Ne yapabilirim?
Niye korkuyordunuz ki?
Dedim bunu. Ya, hmm, ya şimdi çok dobra bir insansın.
He.
Yani şimdi Allah korusun bir yanlışımız olur, bir şey olur.
Ablamızı Allah korusun bir yan-, <laughs> yanlışımız olur, bir şeyimiz olur diye benden korkmuşlar.
Ablamıza.
Terlemem dışında herhangi bir sorun yok şu an. Gerçekten çok keyifli geçirdik ama bundan sonraki bu keyifli içeriklerini ben aslında devam etmesini istiyorum. Lütfen videonun altına, lütfen videonun altına Aslı bu işe devam et deyip onun kanalına abone olursanız çok sevinirim.
Ay ben de çok istiyorum. Gaza gelirim.
Gaza gelir ve ben biliyorsunuz bunun yani böyle insanları çıkartıp da böyle şeyler söyleyen biri değilim. Çünkü herkes kendi yolunda istediği gibi devam etsin. Yapmak istemiyorsa yapmasın, yapmak istiyorsa yapsın. Ama Aslı'nın gerçekten yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Aslı'nın hayatı e, bizim kendi seçmediğimiz kadersel e, sorunlarımızdan kaynaklı olarak aynı şey sağlıkla ben de sınandığım için aynı şekilde. E, hayatımız buna rağmen nasıl yaşanıyoru insanların görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bence de.
Evet.
Bu arada ben şu an görmüyor olabilirsiniz ama sandalyede oturuyorum. Tekerlek sandalye. Biliyorlar mı?
Bence anlat.
Aha tamam.
Yani bili- biliyor olabilirler Instagram'dan Şey ama bence anlatabiliriz.
Ha. Tekerlek sandalyede oturuyorum şu an. Bunun sebebi benim serebral palsy olmam. Serebral palsy yani beyin felci. Erken doğum esnasında gelişen bir komplikasyon. Bireyden bireye farklılıklar gösterebiliyor. Kimisi konuşamıyor, kimisi göremiyor, kimisi de yürüyemiyor. Ben yürüyemeyen taraftayım. Ama gayet güzel her şey ya.
Hayat güzel değil mi?
Hani çok güzel.
Dün mesela şöyle bir şey yaşadık. Bunu da şu anda hani bizimle beraber herhangi bir sorunu olan ya da herhangi bir sıkıntının içerisinde olan insanlar için söylemek istiyorum. Böyle bir bir şey oldu ikimizde de. Hani böyle bir anda hani ya biz neler yaşıyoruz ya, ne olduk, hani bana ne oldu, ben neden böyle oldum, ben niye böyle oldum falan gibi böyle bir beş saniye böyle bir buhran geçirdik aynı anda. Sonra böyle dedim ki Aslı'ya, şöyle kafanı biraz şöyle eğip dışarıya baksana. Ondan sonra böyle yeşil ışık var, o sırada kar yağıyor, karı görüyoruz. Dedim ki yaşıyoruz ya. Ya bırak yani, yaşıyoruz ya.
Aynen.
Evet, o yüzden. Peki Aslı, e, değişiklik gösterdiği şeylerde hayat kaliteni arttıracak formüller ne oluyor mesela?
Hı. Ömür boyu fizyoterapi. Bunun başka bir hayat kalitemi arttıracak bir yolu yok. Yani bunun kesin bir tedavisi yok ama haftada beş gün fizyoterapiyle olan yet- yetilerimi koru, koru- yani korumam lazım.
Aha.
Belli bir kiloda kalmam lazım ama gördüğünüz gibi belli bir kilonun çok daha üstündeyim. Yapacak bir şey yok.
Bu konuya e, bir de bir de şey yapıyorum ben bu arada. Yani akşamları o kadar içip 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 efendim e, yani içip içip derken su, soda, yani işte kalorili bazı içecekleri içip sonra ertesi gün mesela sabah kahvaltısına e, işte maydanozlarımı koyduğum tabağa çekip.
Aa, su içiyoruz ya. Soda. Aa, sen yine iyi, ben poğaçalarımı yedim.
Ha, ben poğaça falan yemiyorum.
Poğaçaları. <laughs>
Va söyleme, hiç şey yemiyorum. Ee, aslında benim çok e, zayıf ve şey iyi bir fiziğe sahip olduğumu düşünüyor.
Evet. Çok.
Çünkü öyle görüyor. Çünkü inceltici taktırmış gözüne.
Ama gerçekten zayıfsın. Sen öyle görmüyorsun kendini. Zayıfsın.
Saçmalama Aslı ya. Hadi <laughs> kavga ediyoruz.
<laughs> Kavga ediyoruz.
Hadi. Ya böyle şey nasıl? Ee, inşallah keyifle izliyorsunuzdur. Çünkü böyle hani samimiyetsiz samimiyetsiz böyle çıkıyor.
Ay.
<laughs> Aslı'nın pazartesi günü makyajını kim yapacakmış biliyor musunuz? <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi sonra iptal olur, iptal olur, bir şey olur.
Tamam, söylemeyeceğim kimin yapacağını.
Ha.
Ama e, şey bu video perşembe günü gireceği için pazartesi makyajın fotoğrafını bana at ki ben videoya koyayım.
Ha. Belki de ben de hazırlanırım.
Yüz nakli yaptıracak çünkü pazartesi.
Ben de hazırlanırım falan gelir yani pazartesi. Kim ne bilebilir ki yani ben gaza gelirim, çekerim falan.
Ha.
Allah bilir.
Yo, ben demek ki sen de nazardan korkuyorsun. İptal olur mu iptal olur dediğine göre.
Evet. Evet abi.
Ama dün ablam bana ne dedi biliyor musun? Bu arada dünya tatlısı bir ailesi var.
Ha.
Ee, inanılmaz güzel anlaştık maşallah. Dedi dedim ki ya dedim bu dedim arabaları onu bunu koyarken dedim nasıl hani nazarı düşünmüyorlar. Hani ben mesela kendi arabamı öyle plakası milakası her şeyi açık. Ondan sonra işte onun içinde fotoğraf çektirip koyamam yani. Hani zaten tarzım da değil de. Ee, ama nazardan aşırı korkuyorum yani. Böyle şey gibi düşünüyorum. Abi, onu koyduğum anda böyle puf deyip araba patlayacak <laughs> gibi düşünüyorum. Bana ne dedi biliyor musun Melis? İnanmayacaksın, olmayacak.
Evet.
O inanmıyor mesela. Hiç de nazar değdiğini falan da görmedim.
Ne yapacağız?
Ama
Nasıl bu inancı nasıl çıkartabiliriz bünyemizden?
işte yani biz Türk ins- Türk kadınıyız. Doğamıza ters abi nazara inanmamak.
Ben zaten evde şeyle, tütsüyle, yağıyla falan yaşadığım için.
Yani
Şimdi <clears throat> nerede kalmıştık?
nazar diyorduk en son.
Ha, nazar nazar. Ee, nazara karşı acaba insan... Aa, ben bu arada şey yapıyorum bak. Ee, bu s- e, kadın, ay sarım, aa, konuşamıyorum. Az önce de yastık dedim ya şeye, kadına cüzdan al di- diyeceğime yastık dedim.
Ne?
Ee, bu hani Himalaya tuzları var ya, pembe olan.
Hı.
İşte onlardan aldım kendime.
Hı.
E, bayağı böyle büyük. Ondan sonra onu böyle bir kavanoza koydum. Banyoya koydum, tamam mı? Son suda artık son hani banyodan çıkmadan önce o kavanoz kapağının içine o tuzları koyuyorum.
Ha.
Üstüne suyu döküyorum. Sonra en son onunla şey yapıyorum.
Kimisi de sirke koyar mesela.
Sirke kokmuyor mu ya? Sonra kokmayacağız mı?
Bilmiyorum, son yıkamanın bir kapağını sirkeyle yıkıyormuş kendini. Kimisi de.
O beyaz sirkedir herhalde.
Beyaz sirke herhalde.
Yoksa ne şey, elma sirkesi. Ay ben sabahları sirkeli su içiyordum aslında, üç gündür o da yok.
Ya canım artık yani ne sirke...
Böyle bir salma olabilir mi ya?
Yani. Neyse artık pazartesi. Gerçi ne?
Bu, bu ekip de yani bu ekibi ben şöyle anlatayım size bence. Haftaya da bilmem ne kebapçısından fotoğraf.
Gideriz net.
<laughs>
Net.
Ne oldu diye.
Ben böyle dürümün içine Adana sararken lahmacunun içine sen beni çekersin koyarsın.
En sevdiğin, en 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 sevdiğin ve en zararlı yemek ne?
Her, hepsi canım ya. Nasıl <laughs> nasıl ayırabilirim ki?
Hadi. Hepsi bebeğim.
Nasıl, hepsi benim bebeklerim.
Hakikaten ne? Ya mesela işte dürüm mü, pizza mı, kokoreç mi, midye dolma mı, ne?
Dürümün içine Adana sarmak. En, en kötü alışkan şey ama lahmacunun içine Adana sarmak.
Gerçekten mi?
En kötü alışkanlığım.
Demek ki ablamıza lahmacun içindeki kıyma az geliyor.
<laughs>
Ne?
Ya Adanalı falan da değiliz. Bursa'dayız. Niye öyle oldu bilmiyorum yani.
Hangi İskenderci'ye gitsinler? En güzel hangisi?
Bak Yavuz İskender, hep oraya gidiyorsunuz, çok yanlış. Mavi dükkana gitmeyin.
Hadi.
<laughs> Mavi dükkan safsata. Yani tamamen P R. Abi nereye gideceksiniz biliyor musun? Koru Park A V M'nin içinde İskender var. İstanbul'da da şubesi olan, Nişantaşı sok e, Şakayık Sokak'ta da şubesi olan İskender.
Ha evet.
Oraya gideceksiniz.
Şey, e, Beşin bir Can Polat'ın yanındaki.
Evet.
Şakayık Sokak'taki. Oraya mı gideceğiz ya?
Hayır, Bursa'da da var şubesi.
Tam Bursa. E, Koru Park A V M. A V M'ye mi gideceğiz yani?
Koru Park A V M. Evet.
Üzdü.
Yani kötü.
Ama o Yavuz İskender gerçekten kötü. Yani şimdi burada marka şeyi şey yapmak istemiyorum ama hani e, bir de yani hani buradan izleyip de P R'cıları da saldırmasın ama hakikaten şey, çünkü çok fazla mı franchise vermiş değil mi?
Allah affetsin. Nimete de bir şey demiyoruz ama.
Ne, ne olduysa.
Ya bir de yani çok ye- otur ye git hadi falan, hani bir oturup güzel güzel de yiyemiyorsun.
Peki kesen şekerini nereden alsınlar?
Sevmiyorum ya. Kafkas. Ben Kafkasçıyım.
Karyoka var ya onun. Dışı çikolata kaplı.
Ha. Ay, en sevdiğim. Biz niye bu kadar benziyoruz?
Bilmiyorum. Burcumuz neydi?
Ben balık.
Balık. Aa, hayır, benim de yükselenim balık. Duygusal mısın Aslı?
Ona. Aşırı. Keşke bu kadar olmasam.
Seni en çok ne üzer?
<laughs> Haksızlık da dermişim şu an.
Hmm.
Hayır, klasik YouTuber cevabı vermeyeceğim.
Evet. <laughs> Uğradığım haksızlıklar. Hı.
Ee, en, en sevmediğim özelliğim de aşırı dürüst olmam bu arada.
En sevmediğim özelliğim de aşırı mütevazı ve dürüst olmam.
Beni en çok ne üzer? Ya beni en çok
Yalanı hiç sevmem. <laughs> Yalandan korkmam, yılandan korkmam. Ay Allah'ım.
beni en çok bana yapılan şey üzer ya. Başkasına değil, kusura bakmasın kimse ya.
Aşırı güzel bir cevap değil mi? Mesela ben şu an bunu düşünüyorum. Mesela beni en çok ne üzer? Tabii ki benim şahsıma yapılan şeyler yani. Çok bence çok doğru bir şey. Bunu böyle sınırlandıramayız. Değil mi? Şu üzer, bu üzer.
Aynen öyle.
Biz sadece kayan izliyoruz. Ee, kay- kaydırabileceğimiz insanları kaydırıyoruz. Ee, onun dışında da kara çıkıp oturuyoruz.
Ama mesela Emir de bir günlük e, kayak kariyerini zirvede bırakan isimlerden.
Neden? Çünkü çok yorulmuş. Onu bir, bir şeye bindirip kaydırmamız gerekiyor. Yani onu bir arkadan ittirmemiz olabilir.
Bak, olabilir, olabilir. Bu arada yurt dışında sit ski denen şeyler var. Oturup da kayıyorsun. İsviçre'de İsviçre'de ama Türkiye'de yok tabii. Yani
Bir tane İsviçre'ye nasıl gitsinler şu an?
biz de gidemeyiz ki.
Dolar, ay, dolar nereden çıktı ya? Euro kaç olmuş?
Bilgilendirme amaçlı.
Bilgilendik. Biraz da genel kültür.
Kamu, aa, biraz da genel kültür.
Evet. Ee, bu keyifli sohbeti zirvede bırakıyoruz. Ee, ama e, Aslı'nın bütün hayatını izlemeyi, her gün neler yaptığını, Koç Üniversitesi'nde okuyan bir medya öğrencisi olduğunu, evet, çok yakın zamanda çok ünlü bir medya şirketinde e, asistanlığa mı başlayacağım, ne yapacağım?
Aa, medya okuyorum bu arada. Stajyer.
Yani çok yakın zamanda e, Aslı'yı harika bir medya şirketinde süründüreceğini, ondan sonra e, tamamen zarf taşıtmak ve kablo toplatmak gibi, ondan sonra son derece en alt basamaktan başlayacağı bir kariyerinin olduğunu ve benim bunu aşırı desteklediğimi, e, bundan sonraki süreçte gideceğim bütün derslerde, üniversitede Aslı'yı da konuk etmek istediğimi, çok aşırı keyifli.
Ama kısmet yani, niye olmasın? Olsun. Wow.
Çok. Bence seni görmeye ihtiyaçları var. Seni göstereceğim. Gerçekten.
Yani o zaman ha
Aslı bir de şey, ay bak Ebru mesaj attı, Ebru Şahin.
ha çok severiz kendisini.
Şey, e, ben çok severim.
Ben, ben de çok severim.
Aşırı, evet. Ve biz yani neyse ya, bu başka bir videonun konusu.
Aynen.
Hadi güle güle de. Güle güle de de davetine git.
Hoşçakalın. Ee,
Ona hoşça kalın, bana, ben buradayım.
kapatmayı unutmuşum. O kadar uzun zaman oldu ki çekmeyeli.
Hadi. <laughs> Ne kadar oldu?
Baya, bir yıl oldu. Ne oldu?
Gelecek gelecek, geri gelecek.
Geleceğim.
Hiç merak etmeyin, gelecek.
O zaman görüşürüz.
Bye bye.
Efendim herkese yeniden merhabalar. Ee, şimdi artık otelden çıkış yapıyoruz. Ee, harika bir iki gün geçirdik. Aslında bir gün daha kalacaktık ama e, birazcık böyle Emir'in burnu akmaya başladı. Ee, ama normal, hani herhangi bir koronamsı bir şey yok. Zaten otelin önlemleri de çok iyiydi. Biz de e, kişisel önlemlerimizi aldık. Çok güzel bir tatil geçirdim. Ee, o yüzden mutlaka kendi çocuğuyla beraber hem İstanbul'a yakın böyle üç saat uzaklıkta hem de böyle sömestr öncesi kar tatili yapmak isteyenler için şiddetle tavsiyem.